Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da şehir yapıyoruz'un ilk bölümüyle karşı karşıyayız. Özgür'le server açtık. Server açtık. Ama Özgür yok. Özgür nerede? Özgür yok. Onun kanalını da açıklama kısmında veririm. Özgür Reis. Aslında benim hakkında kısmımda var. Evet, Özgür burada. Tamam. Bokum oldu. Her neyse. Ben buraya otopark yaparak başlamıştım. Da. Şuraya ben bir bok yaparak devam edeyim. Evet. 0.13 1'de oynuyoruz. Aslında 0.14 0 çıktı ama Özgür dedi ki gel dedi işte dedi 0.13 1'de oynayalım dedi. Server'da oynayalım dedi. Birlikte oynayalım dedi. Ben de kıramadım tabii ki de arkadaşımı. Yıllardır arkadaşım. Kırmayayım, kıramam. Ne yapsam diye düşünüyorum. Yani gece kondu tarzı bir şey yaparak başlayayım ben o zaman. Yani şufa bu ne yapıyorum? Brewing stand bu böyle brewing stand olmaz. Ya burada niye hepsi o aktör bunların? Bana bunu anlat. Her neyse. Saksı alacağız ama. Ne yapacağız? Tamam. Ya hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. 3, 4, 5. Şimdi siktir. Yani ben anlamadığım şey bu. Yani niye siktir boktan yapıp bırakıyorsunuz ki abi? Oyun zaten video programından dolayı mıdır ne acayip kasıyor ki bunu da renderlayacağım falan. Yani İllallah Özgür geldi, evet. Özgür geldi, hoş geldi. Bize neler getirdi?
Şöyle bayağı bir uzun gece konduluktan çıkar burası. Evet. Şimdi Oak Wood alalım. Ya bu videoda çok ses çıkacak galiba büyük ihtimal. Nedenini bilmiyorum. Ya biliyorum yani şimdi video programı ben kulaklıkla çekiyorum şu an bu videoyu ama oyun sesindense nedense ben bu ayarları bir yapamadım. Bu yüzden bazen kulaklıkla mı ya bilmiyorum, ben belki ona göre bu videoyu koymam. Ondan sonra Minecraft Pocket Edition Survival'da anlaşamadık. Ben bir bölüm çekeyim dedim. Sonra benim hoparlör boku yemiş. Boku yemiş. O yüzden ya birazcık evimi falan hallettim ama şey oldu yani. YouTube'da yok onun videosu. Zaten büyük ihtimal bilmiyorum. Ya bu seri bitene kadar buradan devam ederim. Sonra 0.14.0'dan devam ettiğim için kazan falan yaparım. Yani öyle 0.15 sürümüne kadar en çıkana kadar devam ederiz arkadaşlar. Özgür benim 3-4 senelik arkadaşım ama sanki doğumumdan beri tanıyormuşum gibi bir arkadaşımdır kendisi. Sağ olsun o da beni sever herhalde. Seviyor mu bilmiyorum. Seviyor mu? Seviyor mu? Yazacağım bir dakika. Yazdım. Beni seviyor mu? Büyük ihtimalle. Oho, bana aşık. Wow. Wow. Wow, wow, wow. Erkeğim falan. Tamam. Özgür nerede? Özgür orada kendi medeniyetini kuruyor. Belki şey gelebilir arkadaşlar. Özgür'le hız yapı kapışmaları falan filan. Sonra işte abonelerimiz yani sizle yaparız. Şimdi şu evde bir bitseydi.
Şimdi yarın video gelir mi? Açıklama kısmı ben şöyle yazmıştım. Haftada 5 gün video gelecek ama yalan oldu. Neden yalan oldu? Çünkü ben elimi burktum arkadaşlar ve kafam kadar morarık yok. Aslında iğne deliği kadar bir morarık var ama çok kötü acıtıyor, acıyor. Yani video çekmemi az çok engelliyor. Ani hareket yapamıyorum videoda. Şimdi oh baby. Hem benim internetim kötü ve kendi odamda çekiyorum şu an videoyu. İnternet de oradan biraz zor çekiyor. Tuvalet daha iyi çekiyor buradan. O biçim. Her neyse. O yüzden video kasıyor. Video programcısı da kasıyor. Bazı arkadaşlar olmuştu bana. Yani çevremden söyleyen işte video programı ne, video programı ne falan. Video programı SCR 1. Root gerektiriyor. Belki ilerleyen zamanlarda da root ile ilgili bir video yapabilirim. Özgür'ün kanalında zaten şey var. Traffic Rider'da hackerlık hilesi var. Onun aynısı efendime söyleyeyim şeyde de var. Traffic Rager'da da aynısı oluyor. Birebir aynısını yapıyorsunuz ve ben Traffic Rager'da yaptım. Arabalarımın videosunu da belki atabilirim. Bilmiyorum. Bok da çıkabilir. Tamam, bunu yaptım. Sonra bu, sonra da bu, da nerede, evet bu, yok bu. Sonra halı, evet. Size 15 yararlı bilgide gösterdiğim halı tekniğini yapabilirim. Yapacağım zaten. <clears throat> Yanlış blok kırdım. Acaba Özgür ne yapıyor? O Özgür'e bak. Özgür ne yapıyor? Özgür taksi durağı gibi bir şey yapıyor. Özgür deli dolu bir çocuk. Her şeyi yapabilir. En sevdiğim arkadaşım kendisi. Yanlış yaptık.
İlerleyen zamanlarda yürüyen uçak yapacağım arkadaşlar. Yürüyen uçak yapacağım. Yürüyecek. Şimdi bu tabelaların sizin olduğunuza göre şekil olması belki işte kötü olabilir. Böyle şakul bir halı yapacağız. Boynum ağrıdı. U ve K K. Kar olsun, sebebi neydi ki? Üzdü. Bak koyamıyorum. Fuck man. Neyse. İnşallah bu koyuluyordur arkadaşlar. Bu da koyulmuyor sizin o. Yapacağınız serverin o. Niye ya? Sebebi yani yok mu? Bilmiyorum. Niye yapılmıyor ki? Ya sen niye yapılmıyor? Sonra abi rica edeceğim abi. Allah'tan koltuk takımı yapabiliriz herhalde. Ona izin alıyorum. Tamam. Muhtemelen siz bu videoyu saat şu an 11'i çeyrek geçe falan olsa çarşamba günü ilk saatlerinde falan, yani ben yüklerim, siz o zaman izler misiniz bilmiyorum. O tamamen size kalmış. Ah, bunu koyamıyorduk değil mi? Aa, koyuyoruz. Oh yeah. Tamam, bu böyle kalsın. Ocak tarzı. Ayıktım. Her neyse. Sabah olmuş. Bu arada bu kadar olsun arkadaşlar. Bu video kısa da olabilir. Böyle güzel bir ev tarzı bir şey yaptık ve Özgür'ün yanına gidiyorum. Özgür ne yapıyorsun? Özgür sen gerçekten ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum pompa? O Özgür, tahmin ettiğin şey benzin istasyonu değil değil mi bu? Hadi lütfen benzin istasyonu olmasın, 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 olmasın. Wow, benzin istasyonu. Vay senin aklına. Helal sana koca yürekli adam. Ben de telefon kulübesi yapayım o zaman arkadaşlar. Ve orada da videoyu bitireyim. <clears throat> Telefon kulübesi nereye yapılır biliyor musun? Ben de bilmiyorum. Böyle açıktan mı? Yok amına. Pipimden yapacağım. En iyisi. Yapıyorum. Nereye yapayım ki? Yapacak bir yer yok. Yok der ama, yok der ama baba. Vey vey. Şuraya da tam şuraya gelebilecek şekilde bir büyük yer yaparım ki orası kesişsin. Uf. Abi. Ben nereye yapayım ki telefon kulübesini? Bu ne? Bu ne? Özgür'ün işleri. Bir dakika, ben Özgür'ün işine bir karışayım. Şuralara benzin pompası yapak. A 0 13 1 aslında bu. Ha, neyse. Tuzak kancası mı ne vardı ya o? Yokmuş. Pompa yaptım. Pompalamasyon. O benim misyon. Afrediza istemez doğuştan adı füzyon. Oh, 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 baby oh, bu gece gelemedim o. Sabah uyandım bir an şaşırdım. Burası neresi? Ben burayı tanımadım. Kollarımda bir kadın çıktı. Acaba neydi adı? Ne zaman geldi kafa güzel. Ben ayıldım. Hemen ayıldım. Aradan pantolonu bulamadım. Kıza sordum pantolonum nerede? Dedi boş ver benimki de yerde. Kıza bakınca canım ilanı çekti. Kızı bakışlarıyla verdi bana yetki.
Pompalamasyon. Gece gündüz eridi kollarımda hatun oldu dümdüz. Ben makineyim, bu da benim işim. Evet arkadaşlar, buradan da en azından benden, abinizden nasıl telefon kulübesi yapabileceğinizi öğrendiniz. Evet. Bu videoları hep paylaşmam, <laughs> haberin olsun. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu da şöyle koyduk mu? Yani telefon kulübesini andırıyor arkadaşlar. Ok. Ya bence yakıyor ortalığın amına bile koydu bence. Özgür pompa işleriyle kafayı yordu arkadaşlar. <laughs> Güzel oluyor. Yani bence. İlk evimiz de var burada. En azından yatabileceğimiz yuvamız var. Amına koyayım. Sonra bunu kim kırdı ya? Ben mi kırdım hocam? Neyse ben videodan çıksam mı diyorum. Kaç dakika olduğunu da bilmiyorum. Muhtemelen şöyle uyanmam 10 dakika falan sürse falan filan. Şu telefon kulübesinde yaptık. Benden bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Özgür'ü bilemiyorum. Özgür daha devam edecek mi? Özgür bence bunu bitirir. Özgür'de bu kapasite var. Özgür bunu bitirir de YouTube'a koyar galiba. Ben size Özgür'ün linkini atarım yine arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye bye değil. Bunu ne yapmış böyle? Her neyse. Ben onu tanımıyorum. Şuraya da şöyle büyük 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 binaları daha geçmesem mi? Neyse. Şunu da kıralım. O zaman kendinize iyi bakın. Bye bye. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı hiç unutmayın. Bye bye.